Paraları ne yapacağım biliyor musunuz? Acı sosla temizleyeceğim. Evet, acı ama gerçek. Şöyle görece kirlenmiş mesela şu. Şunun rengi böyle biraz şey. Üzerine bildiğimiz acı sos, marketlerde satılan acı sostan biraz döküyorum arkadaşlar. Oo! Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi temizledi yalnız. Çok iyi temizledi. Şurada suyum var. Ben şunu şöyle size göstereyim. Arkadaşlar parayı cillop gibi yaptı. Çünkü bakın içerisinde domates ve sirke var. Domates ve sirke asidik maddeler. Bir de ne dedik? Tuz var dedik. Tuz da arkadaşlar suda çözündüğü için iyonlarını bırakarak ne yapıyor? Daha böyle asidin çalışmasını kolaylaştıran bir ortam hazırlıyor.